Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir yaz turşusu hazırlayacağız. Ee, turşu için sebzelerim benim salatalık var. Küçük boy, e, tarla salatalığının küçük boylarından seçtim. Havuç, acur, birkaç tane de köy biberi, iri köy biberi koyacağım. Ve süs biberimiz var, sarımsağımız var. Tabii turşu suyu için sirkemiz, limon tuzumuz ve kaya tuzumuz var. Şimdi sebzelerimi doğrayarak turşunun yapımına başlıyorum. Sebzeleri istediğiniz boyda küçültebilirsiniz. <clears throat> Köy biberlerinin içinin çekirdeğini aldım arkadaşlar. Temizledim. Süs biberlerini de büyükleri üçe kesiyorum. Ee, küçük boylarını ikiye kesin. İstediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Şimdi şöyle iki iri baş e, sarımsağım vardı. Onları bir güzel ayıkladım. Büyükleri küçülterek buraya alacağım. Bol sarımsaklı çok güzel olur. Yaz turşusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Her yemeğin yanına yakışıyor. Biz çok seviyoruz. Hazır almaktansa ki bir iki defa aldım. İnanın iki gün içerisinde dolapta tuttuğum halde bozuldular. En güzeli kendimiz yapalım. Temiz temiz tüketelim.
dört bardak iki yüz milimlik bardak ile sirke koydum. Şimdi kaya tuzunu ilave ediyorum. Salamura tuz, öbür yemeklik tuzu sakın kullanmayın. yedi yemek kaşığı da e, kaya tuzu ilave ettim. Şöyle bir dolu yemek kaşığı limon tuzu koyuyorum. Limon tuzu hem yumuşamamasını, çürümemesini engelliyor. Ee, bir de ekşilik tadı veriyor ki bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Siz de beğeniyorsanız limon tuzu ilave edin. Şöyle hafif hafif silkeliyoruz. Her tarafına bulaşsın sirkeler, tuzlar. Şimdi bunu şöyle e, on on beş dakikaya bir gelip bir karıştıralım. Hem tur-, sebzelerimiz yumuşayacak, içine çekecek sirkeyi, tuzu, limon tuzunu. Hem de e, turşu kabımıza koyarken çok daha fazla sebze koymuş olacağız. Sebzelerimizi on beş dakikaya bir gelip karıştırdım. Toplamda dört defa yaptım. Şimdi cam kavanozuma doldurmaya başlıyorum. Arada bir bastıralım, boşluklar kapansın diye. Böyle bir cam kavanoz iki buçuk üç litrelik var. Bir de birer litrelik iki tane, e, kavanozum doldu. Şimdi burada, e, turşu suyumuz var. Sirke, limon tuzu ve kaya tuzu var içerisinde sadece. Şimdi ben bunun içerisine bir litre su ilave edeceğim. Tuz kontrolü yapmak istiyorum. Tuzu gayet güzel. Şimdi bu turşu suyunu kavanoza ilave ediyorum.
Buzlukta biraz kereviz yaprağı ve dalı vardı. Ben turşuda çok seviyorum bunu. Pazarda bulamadım. Ben bol olduğu zaman böyle küçük parçalar halinde buzluğa atıyorum. Şimdi ondan çıkardım. Bunun kokusu, reyhası turşuya karıştığı zaman çok güzel oluyor. Tavsiye ederim, muhakkak bir deneyin. Şimdi sıkıca kapatıyoruz. Hava almasın. Kalan turşu suyumuz tabii az. Bu iki kavanoza yetmez. Ben biraz hem su ilavesi yapacağım hem de çok az bir sirke ilavesi yapacağım. Şöyle kulplu çay bardaklarıyla bir bardak sirke ilave ediyorum. iki yüz milim bardak ile, bu bardağım büyük ama iki yüz milim bardak ile iki bardak su ilavesi daha yaptım. Tuz kontrolünü yapıyorum. Tuz ilavesi yapıyorum ve iyice karıştırıyorum. Toplamda kullandığım sirke ve su ölçülerini, tuz ölçülerini videonun altına yazacağım. Şimdi bunu da bu kavanozlara boşaltıyorum. Birer parça kereviz yaprağı, bunları da koyuyorum. Ve hiç kullanılmamış temiz kapakla kapatıyorum. İyice sıktıralım. Yazlık turşumuzun yapımını bitirdim arkadaşlar. Ee, bir hafta on gün sonra rahatlıkla tüketebiliriz, sıcak olduğu için havalar. Ee, bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.